Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün açılışımızı rengarenk özel tür sardunyalarla yapmış olduk. Sardunyam kocaman boncuk gibi tomurcuk toplamaya başladı. Sardunyalarımızın şu şekilde büyük boy tomurcuk toplamasının sebebi dinlenmesi gerekiyor. Kış aylarında tomurcuk budaması ve çiçek budaması gerekiyor arkadaşlar. En azından 3 ay. Bu sardunyamın iki kere budamasını yaptım. Bir sonbaharda, bir de Aralık'ın sonuydu. Şimdi budamasını yapmadım. Tek dal olarak uzamış. Görüyorsunuz bütün yaprak diplerinden bir sürü sürgünlenmeye başladı. Resmen sürgüne boğulmaya başladı gövdeleri. Çok güzel aktif çalıştığı için bitkimizin kökü, o yüzden bir sürü sürgünlenmeye başladı. Bu güzelliğimiz özel tür hibritlenmiş türlerdendi. İki farklı renk açıyor. Bir çiçek yapısı şu şekilde. Diğer bu çiçek yapısı da bayrak kırmızı renk açıyor arkadaşlar. Çok güzel renge sahip olan, nadir hallarda bulunan bir sardunya cinsidir. Sakız sardunyamız da tomurcuklamaya başladı. Ben sakız sardunyamı kış boyu hep kafasını kopardım, budamasını yaptım. Bir sürü budama yaptım arkadaşlar. Tek dal olarak uzamaması için şu şekilde hep kafasını kırarak birçok sürgünler elde edebiliyoruz. Bu güzelliğimizin budamasını geç yaptım. Şubat ayında yaptım. Şu an sürgünleri çok büyümemiş görüyorsunuz. Şöyle eski yapraklarını koparacağız, budayacağız ki topraktaki vitamini, minerali bu yapraklar kendisine çekmemesi için, sürgünlerini büyütmesi için bu eski yapraklarının budanması gerekiyor. Birçok hanımlarımızdan yorumlar alıyordum. Sardunya ilkbaharda budanabilir mi? Ben Şubat ayında budadım arkadaşlar. Son görüntüsü şu şekilde. Sürgünleme biraz geç oldu. Çiçek açmada biraz doğal olarak geç olacak. Görüyorsunuz. Şu şekilde bir sürü sürgünleri geliyor. Yıldız sardunyam bolcasına sürgünlendi. Henüz tomurcuğu yok. Biraz geç açan türlerdendi. Sağlıklı olarak güzel gelişim gösteriyor. Evet, şimdi şu güzelliklerimizin kürlerine gelelim. En güzel ihtiyaç duyduğu, özellikle ayda bir kere bitkilerimizin ve çiçek açan bitkilerimizin köklerine ikram edebileceğimiz şekerli su arkadaşlar. Çiçek açan bitkilerinize ayda bir kere şekerli suyla ikram etmenizi tavsiye ederim. Çünkü çiçek açtığı zaman solması gec oluyor. Çiçekler uzun süre üzerinde kalmış oluyor. Bitkimizin şeker ihtiyacı da oluyor arkadaşlar. 1 litre dinlenmiş ılık suyumuzun içerisine bir tane küp şeker atacağız. Şekerimizi fazla koymayacağız. Buna dikkat edeceğiz. Peki bizim elimizde küp şeker yoksa Toz şeker kullanabilir miyiz? Tabii ki bir sile çok doldurmadan bir sile çay kaşığı toz şeker alacaksınız. Güzelce ılık dinlenmiş suda şu şekilde karıştırarak eritip çiçeklerinizin nemli toprağına verebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde bakımlarını yapıyoruz. Çiçeklerimizin canlanmasına sebep oluyoruz. Suyumuzu musluktan almayacağız. Özellikle suyumuzu musluktan aldığımız zaman bitkilerimizin kök gelişimini durdurmuş oluyoruz. Dinlenmiş, ılık bir şekilde olması gerekiyor. Herhangi kür verirken ve sulama yaparken ılık olması gerekiyor. Toprak görüyorsunuz çok nemli. Nemli olduğu için bitkilerimizin kürünü bugün azar azar vereceğiz. Her saksının saksı ölçüsüne bakmayarak hepsine bir çay bardağı şu şekilde vereceğiz. Dün yağmur yağdı. Yağmur suyuyla beslendi iyice güzelce. Toprak çok nemli olduğu için şu şekilde az vereceğiz arkadaşlar bugün kürümüzü de. Yağmur yağdığı zaman yağmur suyundan değerlendirin. Bitkilerinizi yağmurun altında tutun arkadaşlar. Salon bitkileriniz varsa da menekşe hariç bütün bitkilerinizi yağmur altında tutun. Yağmur suyunda bolcasına azot var. Azot da ki bizim bitkilerimizin yapraklarının koyulaşmasına kolay bir şekilde yardımcı oluyor. Eski yapraklarını da şu şekilde budamasını yapıyoruz. Bir sürü de sürgünlerinin büyümesine yardımcı oluyoruz. Köklerini düzenli olarak besleyeceğiz. Bu güzelliklerimizin en sevdiği gübrelerden, özellikle sardunyalarımızın en sevdiği gübrelerden biri yodlu besindi. 1 litre ılık dinlenmiş suyumuzun içerisine 2 damla tentürlü yod dökeceğiz. Eğer elimizde tentürlü yodumuz yoksa da yerine batikon da kullanabiliriz. Aynı etkiyi gösteriyor. 2 damla batikon koyacağız. Çiçeklerimizin hem yapraklarından hem köklerinden besleyebiliyoruz. Özellikle sardunyalar bu kürü çok seviyor arkadaşlar. Köklerini dezenfekte etmiş oluyor. Toprakta mikroplar, bakteriyalar varsa da hepsini aradan kaldırmış oluyor. Sardunyalarımızın yaprakları kızardı, renklendi şu şekilde. Bu soğuktan dolayı bir hastalık değil arkadaşlar. Açık havada kalan bitkilerimizin yaprakları şu şekilde renklenmeye başlıyor. Soğuğu daha çok hissettiği zaman yapraklarının daha güzel görsele sahip olmasına yardımcı oluyor soğuk. Bütün sardunyalarımız aynı şekilde. Şu şekilde bakımlarını yapıyoruz. İlkbaharda fosforlu besinlerle besleyeceğiz. Fosforu patatesten, patates nişastasından ve odun külünden bulabilirsiniz en doğal olarak. Ateş yakarken külünü toplayın. Sobada odun yakıyorsunuzsa da arkadaşlar külünü toplayın. Bitkilerinizin ve çiçeklerinizin köklerine kaşık yardımıyla da serpiştirebilirsiniz ve suda karıştırarak da verebilirsiniz. Bol bol fosfor var.
Fosfordaki çiçeklerimizin yoğun bir şekilde çiçek açmasına ve köklerinin aktifleşmesine yardımcı oluyor. Kül varsa da arkadaşlar çiçeklerinizin köklerine dökün. Sonuçları en kısa sürede göreceksiniz. Bitkilerinizi kalsiyumlu besinlerle de besleyin. Kalsiyum bir sürü sürgünler oluşmasına yardımcı oluyor. Köklerinin aktifleşmesine yardımcı oluyor. Kalsiyumdaki yumurta beyazından çok kolay bir şekilde bulabiliyoruz. Ben bir yumurta beyazını iyice güzelce sarımsakla bir arada çırpıp çiçeklerimizin köklerine veriyorum. Yani 1 litre suda seyreltip bitkilerimizin köklerine veriyorum. Daha güzelleşmeye başlıyor, daha aktifleşmeye başlıyor ve bir sürü sürgünler vermeye başlıyor. Sardunyalarımızı bu şekilde bakıyoruz arkadaşlar. Kürlerini düzenli olarak vereceğiz. Sulamalarını düzenli olarak yapacağız. İlkbahardan yaz aylarında daha sık sık sulamaya başlayacağız sardunyalarımızı ki kürlerini de 10 gün aralığıyla vereceğiz. Bol bol çiçek açması için. Sağlıklı ve aktif çalışan köklerinin olması için. Evet, bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım güzel, faydalı bilgiler vermişimdir. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.